Merhabalar arkadaşlar. Bugün size Haziran ayı T R T Çocuk Dergisi'ni tanıtacağız. Bizim çok hoşumuza gitti arkadaşlar. Hepsi birbirinden eğlenceli oyunların. Umarım siz de beğenirsiniz. Arkadaşlar eğer videomuzu beğenirseniz lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, şey biraz fazla konuştuk galiba. Hadi geçelim bakalım tanıtıma. Arkadaşlar T R T Çocuk Dergisi'ni ben tanıtayım, olur mu? Bir sakıncası olur mu sizin için? Hayır olmaz Kırmızı Power Rangers, tanıtabilirsin. Olmaz ama diğerini de ben tanıtacağım. Benim açımdan da bir sorun yok arkadaşım. Tanıtabilirsin. Peki o zaman. Böyle T R T Çocuk Haziran ayı dergimizin kapağında arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi Emiray var. Bakalım diğer sayfalarında neler varmış. Böyle eğlenceli hikayeler. Can'ın ekranı var arkadaşlar. Bulmaca Kulesi'nden Can'ın böyle güzel bir karikatür çıktı karşımıza şimdi. Böyle iki sayfalık bir karikatür var arkadaşlar. Güneş ne kadar büyük. Gördüğünüz gibi ne kadar büyük arkadaşlar. Wow, devasa. Hmm, Mustafa Kemal'in resmini koymuşlar. Çok güzel olmuş. otuz farklı oyun diyor. Bir tanıtım yapmışlar orada. Gezdim gördüm yazdım köşesi var arkadaşlar. Oslo'yu tanıtmış. Yine bir okuma parçası. Bakalım okuma parçasının devamı. İbi ile keşfediyoruz bölümü var. Gördüğünüz gibi böyle kitapçının kedisi diye bir bölüm yapmışlar. İki tane kitap tanıtımı yapmışlar. Tel Ali'nin kelimeleri. Emiray size çok güzel bir okuma parçası hazırlamış. Robotlarla ilgili arkadaşlar. Gerçekten eğitici, yani T R T Çocuk dergisini ben çok seviyorum. Çok eğitici. Yine burada diş macunu ile ilgili okuma parçası var arkadaşlar. Bilgi veren bir okuma parçası. Yine bir şehir tanıtımı yapmışlar. Aizanoi antik kentini tanıtmışlar. İki sayfa şeklinde. Sporla ilgili sayılar var arkadaşlar. Bu sayıların ne anlama geldikleri yazıyor. Alt ve yine karikatür var arkadaşlar. El Cezeri. El Cezeri ile ilgili bir karikatür var. Şöyle üç sayfadan oluşuyor. Eğlenceli, güzel. Hem de arkadaşlar T R T Çocuk'un e, bu karikatürleri eğitici oluyor. Tam zamanı, doğa ajandası. Şu anda tam yememiz gereken meyveler ve sebzelerden bahsediyor. Yine eğitici. Doğa ile ilgili bir okuma dizisi var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeşil sebzelerin vücudumuz için ne kadar faydalı olduklarını yazan iki sayfalık bir okuma dizisi var. Şimdi bakalım. Evet, şimdi sevimli arkadaşımız tukanları tanıtan bir yazı dizisi var arkadaşlar. İki sayfadan oluşuyor. Tukanları anlatıyor. Gagam bir yastık diyor mesela. Meyve salatası yapabilirim diyor. Renklerin hepsi bende diyor. Evet, rengarenk. Bakalım yine Bulmaca Kulesi'nden Can karşımıza çıktı. Evet, iki sayfalık böyle bir röportaj yapmış Can. Mesela şöyle mikrofon kahramanda sayfamıza hoş geldin Can, hoş bulduk mikrofon diyor. Böyle röportaj yapılmış. İki sayfalık yine. Ve sürpriz kutusundan araba yarışı oyunu, oyuncağı yapmak için neler yapmamız gerekiyor onları yazıyor. Bu bölüm de çok eğlenceli ve evinizde malzemeler varsa siz de yapabilirsiniz. Burada ne varmış? Meraklı Dodo. Meraklı Dodo tek tek sorular sormuş. Altlarında da cevapları var. Eğlenceli ve eğitici bir bölüm burası da. Ve küçük sanatçılarımızla bitirdik. Dergimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi sıra Şirine'de. Bana da tam benim gibi şirin bir kitap düştü. <laughs> T R T Çocuk Dergisi Okul Öncesi Haziran iki bin yirmi. Şimdi tek tek size bütün sayfalarını göstereceğim. Evet arkadaşlar, dergimizin kapak kısmında yeni T R T Çocuk kahramanı Yade var. O da çok şirin gerçekten. E şey yani benim gibi. <laughs> Wow, bir sürü elma. Ve ben de çok severim elmaları. Hadi sayalım, burada kaç tane elma var acaba? <laughs> Kitap Kurdu Ece size iki tane kitap önerisinde bulunmuş. İkisi de dört yaş artı arkadaşlar. İkinci sayfaya bakalım. Kapak dosyası Elmalı Ağaç. Elmalı Ağaç size şöyle güzel bir yazı hazırlamış. Elmalar nasıl oluşur? Ondan bahsediyor burada da. Siz de evinizde kendi elma ağacınızı yapabilirsiniz. Burada neler yapmanız gerektiğinden bahsediyor. Burada da küçük bir oyun var. İsterseniz oynayabilirsiniz. Biz oynadık, ben kazandım. Aşk olsun Şirine. İkinci de ben olmuştum ama. <laughs> Burada da böyle iki tane oyun var arkadaşlar. Burada da labirent oyunu var. Burada ne varmış? Hangisine gidecek oyunu var? Küçük olanları, yani küçük tırtılları küçük elmalara götürüyoruz. Büyük tırtılları da büyük elmalara. Burada bir hikaye var arkadaşlar. Küçük Bulut'un Büyük Problemi hikayesi. Okumanızı öneririm. Eğlenceli bir hikayeye benziyor. Burada hikayenin devamı var. Bu tarafta ise sıcak soğuk diye bir Karikatür var arkadaşlar. Kare takımından arkadaşlarımızın karikatürü bu. Ee, şey, kare takımını da çok severim doğrusu. Burada ise elmayı nasıl çizmemiz gerektiğini gösteriyor bize. Öncelikle şöyle bir yuvarlak çiziyoruz. Sonra üstüne şöyle ufak bir çubuk. Böyle böyle aşama aşama gidiyoruz arkadaşlar. Ve sonunda kurtlu bir elma çizmiş olabiliyoruz. Yine burada küçük sanatçılarımız var. Burada ise kitabı, içerisindeki soruların cevapları var. Umarım tanıtımımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. E üçüncü dergi, yani T R T Çocuk Dergisi'nin ek olan dergisini kim tanıtacak? Ee, şey Mavi Power Rangers'la Ninja Kaplumbağalardan Michelangelo var. İkisinin arasında seçim yapmamız gerekiyor. E kimi seçeceğiz? Ee, şey o piti piti yapalım. Olur mu? <laughs> Aa, çok iyi fikirmiş Şirine. Şirine, o piti pitiyi ben yapabilir miyim? Tabii yapabilirsin Kırmızı Power Rangers. O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, cimnastik. Evet, Mavi Power Rangers çıktı. Üzgünüm Michelangelo. Bir dahaki sefere de sen tanıtırsın, olur mu? Ben hiç üzülmedim. Çünkü arkadaşınca da çok mutlu oldum. Yani bir sorun yok benim açımdan. Tamamdır, o zaman tanıtıma geçelim. T R T Çocuk Bulmaca Dergisi. Wow! Kapağında ise arkadaşımız Hayri'nin resmi var. Çok severiz Hayri'yi. Burada çiçek isimlerini tamamla oyunu var. Sanırım çiçek isimleri karışmış. Onları tekrar düzenlememiz gerekiyor. Bu tarafta ise fark bulmaca oyunu var. Bu oyunu çok severim gerçekten ve hemencecik de bulurum. Siz de benim gibi bulabilir misiniz acaba arkadaşlar farkları? İnceleyerek zeka çöpü sorularına iyi bir başlangıç yapabilirsin. Eğlenceli ve zeka geliştirici bir oyun. Burada ise tek bir robot, çift değil arkadaşlar. Yani her bir robot çifter tane, bir tanesi tek. Hangisi tek acaba? Burada ise eş anlamlı kelimeleri eşleştirmemiz söyleniyor. Mesela bir örnek vermiş. Alfabe ile A B C aynı şey. Diğerlerini de siz bulun. Ee, şey ben buldum. <laughs> Çok eğlenceli bir oyunda. Yine Rafadan Tayfa'dan Basri amca var. Basri amcayı çok severiz. Çok akıllı birisidir. Ayrıca bize çok güzel bir oyun göstermiş. Hesap bulmaca oyunu. Şimdi siz çarpım tablosunu bilmiyorsanız hemen öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu oyun için çarpım tablosunu öğrenebilirsiniz gerçekten. Şu yuvarlakların içerisindeki işlemleri yapıyorsunuz ve çıkan sonuca göre aşağıdaki rakamlardaki Renklere boyuyorsunuz. Bakın nasıl bir şekil çıkacak. Burada da objelerin isimlerini sayıların yanındaki kutucuklara yazıyorsunuz. Eğlenceli bir oyun. Burada ise biz ikimiz ekibinden Arda ve Ceren'in hikayesi var. Bu hikayeler çok güzel gerçekten. Böyle yine diğer sayfada da Arda ve Ceren'in hikayesi var. Burada ise cevaplar var arkadaşlar. Ve bitti. Umarım tanıtımımı beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim biliyor musun Mavi Power Rangers? Bayıldım bayıldım. Ee, benimki nasıldı peki Michelangelo? Seninki de harikaydı. Ama en güzeli benimdi sanırım. <laughs> Peki peki en güzel seninkisi olsun. Evet, Şirine'yi kırmayalım, en güzel onun tanıtımı olsun. Evet Şirine, en güzel tanıtım senin de. Çok te- teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer siz de videomuzu beğendiyseniz ve böyle güzel tanıtımlar gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.